Sizlere bugün Android işletim sistemi yüklü Luna tabletlerde hard reset nasıl yapılır? Yani desen kilidi nasıl kaldırılır? Bunu aktaracağım. Şimdi tabletlerin, Android tabletlerin ses açma, ses kısma ve güç tuşu. Bu üç tuş fonksiyon işlemi yapılıyor. Normalde ses açma ve kapama tuşları buton şeklinde olmazsa tabletlerde hard reset işlemi olmuyor. Yazılım atılması gerekiyor bilgisayara bağlayarak. Bununla ilgili olarak ilk önce cihazımızda ses açma tuşuna basıyoruz, yan taraftaki tuştan ses açma artı tuşuna. Sonra cihazın açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Bırakmıyoruz. Bir 5-10 saniye ekrana yazımız geldiğinde bırakabiliriz isterseniz. Şu şekilde bir yazı geldi. 10 saniye kadar açma kapama tuşuna basın diyor. Bastık, bıraktık. Yani bu yazı geldiğinde de bırakabiliriz. Eğer açma kapama tuşuna basılı tutmasaydık bu yazı geldikten sonra, yani tuşlardan elimizi çektik, kırmızı yazılar geldi. 10 saniye cümlesini gördük. Eğer o sıra içerisinde 10 saniye içerisinde açma kapama tuşuna basılı tutmasak işlem olmuyor. Hemen 2 saniye kadar basılı tutup bırakıyoruz. Bu şekilde bir işlem başlıyor. Şu an recovery işlemi yapıyor. Sıfırlıyor. İlk aldığı güne dönecek. Yani içerisindeki tüm veriler silinecek. Bunu da aktarayım. Bu işlemden yaklaşık 3-4 dakika sürebiliyor. Şöyle de göstereyim logoyu net görmesi için, ışık vurduğu için net görmüyor. Bu şekilde bekliyor. Bu bazen donanım özelliğine göre bunun donanımı düşük, yaklaşık 4-5 dakika sürecek. Bu işlemden sonra cihaz yeniden başlayacak. Cihaz yeniden başladıktan sonra kurulum ekranı gelecek. Bekliyoruz bu işlem olana kadar. Tabletimiz bu şekilde yeniden başladı. Açılışta da aynı şekilde ilk hard reset'ten sonra ilk kurulumda 4-5 dakika sürebiliyor. Yani diğer tabletlerde pek görmedim ama bu tablette bu şekilde. Bu şekilde bir açılışı var. Tabii biz 4-5 dakika beklemeyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ekranımıza şu şekilde bir yazı geliyor. İlk kurulum. Net görmeniz için çevireceğim. Burada işaretledik, kabul ettik. Dil destekleri var. Other dedik, yani diğer diller dedik. Geldik buraya. Türkçeyi seçtik.
Evet, şimdi Türkçeden sonra bakalım ekranımıza. Next diyoruz, devam ediyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor. Wi-Fi bağlantısıyla kurulum yapalım mı gibisinden. Geç diyoruz. Şurada en alttaki butonu tuşladık. Ekrana tarih saat geldi. Şu yukarıdan tarih saati ayarlayabiliriz. Burada işte Türkiye varsa Türkiye ya da İstanbul, Ankara gibi, GMT 303 varsa ya da 02'ye bakacağım. Evet, Türkiye ya da İstanbul yer almıyor. Beyrut olarak seçelim. Devam edelim. Tarih saat otomatik olarak işlem yapacak bilgisi var. Next diyoruz. Alttan Enter'ı tuşluyoruz. Çıkan seçeneklerin içerisinde Google konumlandırma bilgileri var. Arama sonuçta Google hizmetlerinin konumu kullanabilirsin diyor. Kabul edebiliyoruz. Raporlama ile ilgili işaretlemeden Next devam ediyoruz. Burada kurulum ilk esnasında kurulum sihirbazını kullanmak istiyor musun? Gerek yok diyoruz. Bitir diyoruz. Bu şekilde şimdi kurulumumuz tamamlanacaktır. Wi-Fi bağlantısı olarak seçtiğimizde Gmail hesabı girmemiz gerekiyor. Gmail hesabıyla uğraşmamak ya da internet yoksa orada direkt atlayıp geçiyoruz. Bununla ilgili olarak işlemi bu şekilde yapıyoruz. Bu tablette biraz uzun sürüyor tabletin açılması. İşimiz bu tamamladıktan sonra tablet yeniden kendisini başlatacak. Tablet uzun sürdüğü için ben açma kapama tuşuna bir kez basıp çektim. Bu şekilde bir ekranımız geldi.
Şimdi burada internet yok yazısı var. Eğer internet bağlantısı yapmak isterseniz de buradan işlemlerinizi kontrol edersiniz, açarsınız buradan. Bağlantınızı yapmak isterseniz cihaz ayarları için buradan gördüğünüz gibi. Şu an tablet tabii ki boş. Herhangi bir şey yok. İlk aldığı güne dönmüştür.